Hepinize merhabalar. Mide balonu uygulaması işlemindeyiz. Cumartesi günü ilk mide balonumuzu çıkardık. Şimdi mide balonumuzu uygulayacağız ve işleme başlıyoruz. İlk önce normal bir gastroskopi yapıp olmadığını görerek işlemimize başlıyoruz.
Salın domatesi var ya, incecik ya, çok güzel. Onlar.
Evet, burası yemek borusu. Yemek borusuna geçip midenin içine girdik. Midede bir problem var mı yok mu diye bakacağız. Gördüğünüz gibi midenin rugaları, fundus kısmı, açlık hormonu salgılanan kısım burası. Ve midenin çıkış kısmı, antrum dediğimiz kısım burası. Burası da 12 parmak bağırsağı. Duodenum dediğimiz birinci kıtası. Herhangi bir problem yok. Tersten mideye bakıyoruz. Midede herhangi bir problem var mı yok mu? Mide fıtığı var mı yok mu görüyoruz. Ve fundus açlık hormonu salgılanan kısım da şu kısım. Balonumuzu tam buraya yerleştireceğiz ve işlemimize başlayabiliriz artık. Gördüğünüz gibi balonumuz bu. Bunu herhangi bir kesi olmadan ağız yoluyla hastaya yerleştireceğiz. Balonumuzu ittirdik şu anda. Endoskopi ile yerini doğrulayacağız. Gördüğünüz gibi balonumuz burada. Geri çekelim biraz daha. Ali Bey geri çekelim. Tamam, gayet güzel. Tam yemek borusuyla midenin birleşim kısmında balonumuzu şişirmeye başlayacağız. Şu an balonumuzu şişirmeye başladık mavi suyla birlikte. Gördüğünüz gibi balonumuz bu. Balonumuz birazdan kılıfını patlatıp şişmeye başlayacak. Şu an mavi suyla, metilen mavisiyle birlikte balonumuzu şişirmeye başladık ve gördüğünüz gibi kılıfını patlattı ve şişmeye başladı. Birazdan top şekline gelecek ve tamamen bu kısmı kapatacak. Ortalama 500 ile 700 cc civarında metilen mavisiyle şişiriyoruz. Ve bu bizim için ortalama yeterli oluyor mide balonu için. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş şişmeye başladı, büyüyor ve bunu her 50'de bir sayıyoruz aynı zamanda. Gördüğünüz gibi yemek borusu şuradan retrofleksiyonla giriş kısmı ve balonumuz tamamen yuvarlanmaya başladı bu bölgede. Burada midenin çıkış kısmı, antrum kısmı dediğimiz yer. Antrum ve pilor. Pilor burada mide kapakçığı, çıkış kapakçığı. Burası da antrum kısmı. Ve ara ara geçiş kontrol ediyoruz. Balonumuzu üstten görüyoruz. Bura yemeklerin, gıdaların artık birikeceği kısım. Fundus kısmı, izole ve burada geçiş olacak kısım. Ve gördüğünüz gibi balonumuzun midedeki hali ve işlemimizi artık bitirebiliriz. Yemek borusuyla geçiş kısmı da burası ve işlemimizi bitiriyoruz. İşlemimizi bitirdik. Hasta herhangi bir şey hissetmedi. Anestezi altında, sedasyon altında tamamen uyuyarak yaptığımız bir işlem. Ve yaklaşık 5 dakika sürdü. Hastamızı 10 dakika müşahedede tuttuktan sonra reçetelerini verip beslenme uzmanımız tarafından ayrıntılı olarak bilgilendirip güvenle evine göndereceğiz. Mide balonu uygulaması anestezi altında yapılan, herhangi bir kesi olmadan yapılan güvenli bir işlem.
Tek yan etkisi var. İşlem sonrası 4-5 gün bulantı, kusma, ağrı gibi şikayetler hastanın alışma aşamasında yaşam kalitesini etkiliyor. 4-5 günün sonunda bu şikayetler azalarak geçmekte. Kilo vermede kullandığımız non-invaziv işlemler için de güvenli işlemlerden bir tanesi. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.